Evet öncelikle bugünkü galibiyeti tüm Zonguldak halkına armağan ediyoruz. Gerçekten ihtiyacımız olan bir galibiyetti. Beş golle olması tabii ki hepimizi mutlu etti. Buradan sizin huzurunuza da birazdan soyma odasına da gireceğiz. Tüm topçularımızı, teknik eğitimimizi tebrik ediyorum. İyi ki varlar. Ayaklarına sağlık. Emeklerine sağlık. Şimdi evet bugün güzel şeyler oldu halkımıza güzel bir gün yaşattık. Daha önce de bahsettiğim gibi işte çoluğumuzla çocuğumuzla maçlara gelip hepsine heyecan dolu bir gün yaşatmak istiyoruz her zamanki gibi. Bugün de öyle oldu. Gerçekten bugün burada olanların hepsine tekrardan teşekkür ediyorum. Tabi her güzel şeyin bir de kötü tarafları olabiliyor. Şöyle açıklamak istiyorum. Sezon başından beri bize verilen sözler var. Bu sözler işte bunların saçma sapan size verilen sözler neydi? kim yerine getirmediği gibi sorularla aslında çok da muhatap olmak istemiyoruz. Şöyle bir karar aldık dün akşam yönetim kurulu ile beraber. Bugün yensek de yenisek de ama yeneceğimizden hiç şüphemiz yoktu. Çünkü Can Güven hocamızı da biliyoruz. Oyuncularımızın kalitesini de biliyoruz. Yani bugün kötü bir durum olsaydı da bu açıklamamız olacaktı. Ama yenerek yapılmak da güzel. Biz yönetim kurulu olarak Perşembe gününe kadar, Perşembe günü akşama kadar Zonguldak'taki tüm STK'lar, belediye başkanımız ve vali beyi ziyaret edeceğiz. Eğer verilen sözler yerine getirmez ise yönetim kuruluyla beraber perşembe günü akşam istifa edeceğiz. Zonguldak Spor üyeliğinden de çıkacağız. Ondan sonra olacakları hep beraber göreceğiz. Bu bir tehdit değil. Yani Zonguldak benim babamın ya da yönetim kurulundaki olanların hiçbirinin babasının malı değil. Halkın takımı. Bugün biz varız yarın başkaları olur veya olmaz onu tam bilemiyorum. Ama şunun bilinmesini istiyoruz. Taşıma suyla değirmen dönmüyor. Ha bize şunu diyebilirler. Hani buradan çok kişiyi de zan altında bırakmak istemiyorum. Ya belediye işte şöyle yapamaz. Atıyorum hani valilik şöyle yapamaz, böyle yapamaz. Ya bunun örnekleri Türkiye'de var. Bugün bakıyorsunuz resmi plakalı arabalarla otobüsler geliyor. Belediye otobüsünü tahsis etmiş. Allah şükür bizim otobüsümüz Otobüse ihtiyacımız yok ama yani olmaz diye bir şey yok. Yine bir örneğimiz var. Ereğli Belediye Spor. Baktığınızda belediyeden herhangi bir yardım yok gibi görünüyor. Ama yardım yok diye bir şey yok. Belediye yardım olmadan bir deplasmana bile gitme şansı yok. Bugün bir deplasman. Ha belki rakam söylüyorum. Kafanızı da bulandırıyorum ama geçen hafta bir Çayeli deplasmanı. Uçağıydı, şeydi, gittisi, geldisi, bilmem nesi. 400 bin lira gibi bir rakam. Yani bunlar altından kalkılabilir. Destek olmadan olacak işler değil. Ha, biz ağlamıyoruz bu arada. Biz ağlama için buralara gelmedik. Ama biz e, verilen sözlerin yerine getirilmemesinden dolayı bu açıklamayı yapıyoruz. Dediğim gibi perşembe günü akşam ma kadar bütün görüşmeleri yapacağız. Ama menfi müspet değil artık. Yani canlı olarak gereken destek herkes kim ne söz verdiğini biliyor. İsim olarak açıklamayacağım. Ama şunu çok net söyleyebilirim size. Ee, hani bunu bir blöf, bunu bir şey olarak kimse algılamasın. Çok net olarak yönetim kurulu olarak verilen sözler yerine getirilmez ise Perşembe günü akşam biz yönetim kurulu olarak istifa ediyoruz. Dediğim gibi Zonguldak Spor üyeliğinden dahil çıkacağız. Bunu istemeyerek yapacağız ama yapacak bir şey yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugünkü maçı da bol gollü maçı da Zonguldak halkına armağan ediyorum. Hepinizi seviyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum. Pazar günümüz güzel geçecek artık.